Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulünün 100. Yılı kutlamaları ve Mehmet Akif Ersoy'un Anma Günü etkinlikleri kapsamında Düzce Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri tarafından İstiklal Marşı'nın 10 kıtası 10 ayrı öğrenci tarafından 10 ayrı mekanda okundu.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.